Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Olay Gazetesi ile yerel medyaya adım atan Atabey Grup Yönetim Kurulu Başkanı Kamber Atabey'in Manisa Sohbetleri adı altında düzenlediği akşam yemeğine katıldı. Teras Restoran'da düzenlenen yemeğe Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün yanı sıra Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Funda Solak, Hasan Er Yılmaz, Tamer Çipiloğlu ve Mümin Deniz, Baro Başkanı Zeynel Balkız, Manisa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bülent Koşmaz, Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Kurul Başkanı ve İcra Kurulu Üyesi Arif Koşar, Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ertuğrul Aytaç, Çevre Eski Bakanı Rıza Akçalı, Belediye Eski Başkanı Zafer Ünal, Belediye Meclis Üyeleri, siyasi parti temsilcileri, kurum ve daire müdürleri ile iş adamları katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan iş adamı Kamber Ali Atabey, amaçlarının hiçbir siyasi parti gözetmeden Manisalıları bir araya getirmek olduğunu belirtti. Manisa'ya hizmet edenlerle fikir alışverişinde bulunarak kenti bir adım daha ileriye götürmek istediklerini dile getiren Atabey şöyle konuştu.
Bizim hiçbir zaman Manisalı olarak siyasi bir görüşümüz yok. Ama siyasi partileri davet edip onlarla burada görüşelim. O arkadaşlarımızla fikir alışverişi yapalım. Manisa için bir taş koyalım. Manisa için bir taş koyan insanın ayağını bir taş gibi de biz öpeceğiz. Arkadaşlar, burada hizmeti geçen arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımıza zaman zaman bunları Manisa gündemine taşımamız gerekiyor. Bundan dolayı da hiçbir arkadaşımız, buraya gelen arkadaşlarımızın siyasi partiyle bağlantılı olanlar hariç hiçbirisinin müteahhit olarak, siyasi olarak bir şeyimiz yok. Manisa için buradayız. Öyle mi arkadaşlar? Manisa için burada olanlar bir ellerini kaldırsın da Manisa'ya taş koyalım arkadaşlar. Bizim isteğimiz budur. Biz bunu istiyoruz. Biz başka hiçbir şey istemiyoruz.
Manisa'ya verdiği hizmetlerden dolayı Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkür eden Atabey, Başkan Ergün'ü davet ederek kendisine çiçek ve plaket takdim etti.
Yapmış olduğunuz katkılardan ve çalışmalardan dolayı Allah razı olsun. Her zaman için Manisalı'nın yanında hiçbir siyasi görüşü neyi olursa olsun Manisalı arkadaşlarıma, kardeşlerime hizmet verdiğin için teşekkür ediyorum. Biz bu plaketi size takdim ediyoruz.
Başkan Ergün'den Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Kurul Başkanı ve İcra Kurulu üyesi Arif Koşar'a plaket takdim etmesini rica eden Atabey, Koşar'a da futbolda Manisa'nın ismini Türkiye çapında dile getirdiği için teşekkür etti.
Başkanım.
Başkanım şöyle bakabilir miyiz? Evet. Sayın Başkanım şöyle bakabilir miyiz? Arif Bey.
Atabey'e nezaketinden dolayı teşekkür eden Başkan Ergün, geçtiğimiz pazartesi başlayan Ege Kupası ile 6 Şubat'ta Manisa'da gerçekleştirilecek Türkiye-Çek Cumhuriyeti maçını da hatırlatarak şöyle konuştu.
Tabii sadece milli maç değil, bu hafta biliyorsunuz pazartesi günü bir Ege Kupası başladı Manisa'da. Yine Türkiye Futbol Federasyonu'nun 8 ülkeyi içinde bulunduran ve 6. yılını Manisa'da 6 kere 6 yıldır kutlanan ve aktivite itibariyle de bu müsabakaların organizasyonunu yine Futbol Federasyonu Manisa ilinde yapmakta. Ve biraz önce aldığım bilgide Arif kardeşimden şu anda Türkiye finale kaldı bildiğim kadarıyla. Cumartesi günü Akhisar'da Fransa'yla 3 maçını da kazanarak finali oynamış noktada olacak. İnşallah pazartesi günkü toplantıda da söylediğim gibi basın açıklamasında bu sene uğurlu geliriz. İnşallah 3 senedir kaçırılan finali bu sene Türkiye kazanır düşüncesindeyiz. O açıdan vermiş oldukları katkı için Arif Bey'e ve bütün federasyon yöneticilerine bir kere daha teşekkür ederim. Alkışlayalım. Türkiye'de ilk defa, Manisa'da ilk defa bir milli maç oynanacak. 6 Şubat'ta. Biz de Manisa'da olması sebebiyle Manisa Belediyesi ve İl Özel İdaresi yaptığımız görüşmede bu milli maçta milli takımımızı destekleme, tribünlerin dolması noktasında Manisa Belediyesi olarak da 500 tane bileti alarak Manisa Belediyesi'ndeki çalışan personellerimize dağıtma kararı aldık. Bunu da bilinmesini istiyorum. Bütün kurumlardan da aynı ilgiyi ve alakayı o gün inşallah bütün statı coşkuyla milli takımımızı desteklemek için hep beraber orada olalım diyorum. Saygılar sunuyorum.
Toplantıda Manisa'da Olay Gazetesi ile yayın hayatına girmeye hazırlandıklarını söyleyen Kamber Ali Atabey, biz ekibimizi oluşturduk ve Manisa'da Olay Gazetesi ile yerel basın içerisinde yerimizi almaya hazırız. Bu anlamda bizlere ağabeylik yapan Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ertuğrul Aytaç'a teşekkür ediyorum dedi. Ardından Aytaç'ı davet ederek kendisine plaket takdim etti. Şubat ayı içerisinde yayın hayatına başlayacak olan Manisa'da Olay Gazetesi'nin kentimiz için hayırlı olması temennisinde bulunan Aytaç da şöyle konuştu.
Hep beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Kamber Bey, geçen hafta içerisindeki toplantıda Sayın Belediye Başkanlığı yapan Sayın Zafer Ünal'ın da şeyiyle bu akşam bizleri tekrar bir araya getirdi.
Manisa için biraz önce kendi ifade ettiği gibi taş üstüne taş koyanları takdirle anmamız gerekir. Hizmet edenlerin herkese minnet borcumuz vardır. Biraz önce de ifade etti. Sayın Bülent Koşmaz da Manisa'ya Fen Lisesi'ni Ankara'da <coughs> protokol olarak imzalandı. Futbol Federasyonu'nda da değerli bir kardeşimiz bizi temsil ediyor. UEFA 16 takımlarıyla yetinmedi. Müsabakalardan sonra 6 Şubat'ta da Sayın Belediye Başkanımız biraz önce ifade etti. Milli maçı da buraya getirdi. Demek ki birlik ve beraberliğimizi koruduğumuz sürece, birbirimize sarıldığımız sürece Manisa her konuda bir adım daha ileri gideceği düşüncesindeyim. Kamber Bey de iş adamlığından sonra medyaya soyunmasından dolayı cesaretini de kutluyorum. Ben Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak bana düşen her görevi her gazetede olduğu gibi bu gazeteye de bana düşecek olan görevleri yapmaya her zaman hazırım. Benim zaten birinci görevim de Cemiyet Başkanı olarak budur. Yeni çıktıkları yolda da medya yolunda da hayırlı olsun der. Sizlere iyi akşamlar diliyorum efendim.
Yemeğin sonunda bir kez daha söz alan Başkan Ergün, Manisalıları bir araya getirme başarısını gösteren Kamber Ali Atabey'i kutlayarak şunları ifade etti.
Yönetim Kurulu Başkanı Kamber Ali kardeşimize hepiniz adına teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getirdiği için, böylesine güzel bir yemekte buluşturduğu için kendisine bir kere daha teşekkürleri borçluyuz ve bunun devamını dileriz. Önemli olan herkesin aynı masa etrafında bir araya gelebilmesi ve Manisa için artısıyla, eksisiyle, eleştirisiyle, öz eleştirileriyle ve katkılarıyla bunları paylaşabilmemiz. O açıdan bu tür toplantıların çok fayda getirdiğine de inanıyorum. Bu sohbetleri bundan sonraki toplantılarda daha da gelişerek herkesin bu katkı içerisinde yer alacağına da inanıyorum.